Kullanırken, atarken böyle ya hak diye bağırırlar. Aa, arka tarafa gitti.
Ha, el
Alparslan arka gitti.
bulamadım.
Evet. Evet.
Belden aşağı vurmak yok.
<laughs> Bir falso alıyor o anda.
Çok gergin oluyor, elin titriyor çektiğinde.
Tabii canım, bu yaklaşık kaç? 60 ibre. Yani o da kaç kiloya tekabül ediyor? Yaklaşık olarak 30 zannediyorum, 35 kilometre, 35 kiloya denk geliyor. Evet. Aa. Evet, işte bu.